Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery iki oynuyoruz. Ee, yanımda Çağan var ama Çağan oyuna giremiyor. Bir sıkıntısı oldu, teknik bir sıkıntısı oldu. Bir türlü açılamadı bilgisayarı. Ondan dolayı bugünkü video e, sadece Çağan'ın sesi gelecek. E, Çağan'ın e, oyunda olmayacak, değil mi Çağan?
Acaba konuşmasam mı?
Neden konuşmayacaksın? <laughs>
Canım istemedi.
Ya iki laf etten Çağan'ın birazcık da Çağan neden konuşmak istemiyorsun? Ben diyecek bir söz bulamadım seni konuşmama ama konuşmamamına ama neyse. Ee, arkadaşlar ben e, bu videoyu çok uzun tutamayacağım diğer videolara göre. Çünkü bugün birazcık da işlerim var filan. Ondan dolayı bu video diğerlerine kısmen birazcık daha kısa olacak. Arkadaşlar başladık şu anda.
Yalan. Yalan arkadaşlar, banyoya gidecekmiş de kitap okuyacakmış da onu yapacakmış da bunu yapacakmış da.
Ya Çağan onlar iş işte.
Ne bileyim.
Çağan onları yapmam lazım yoksa olmuyor.
Ben de banyonu okuldan geldiğin gibi yapsana.
O da mantıklı. Adam mantıklı konuşuyor. Hocam adam mantıklı konuşuyor.
Halbuki de ne sandım ben her zaman bak.
Abi <gasps> Şerif'in tabancasını aldım. Önümde adamı Şerif'i kestiler. Çağan videoyu izlersin. Önümdeki Şerif bir anda öldü.
Ne yapayım?
Lan bu adam, hayır katil burada. Öldürdü beni.
Ne yapayım?
Allah'ım yeni moda. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Arkadaşlar katil öldürdü beni.
Ya şimdi, ya şimdi video başlıyormuş ben.
Bakayım çok uzun sürecek mi? Arkadaşlar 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 neyse.
Kuzey video ben geliyormuşum.
Arkadaşlar ben e, bir dahaki maç başlayınca tekrardan geliyorum. Başlatıyorum. Arkadaşlar geri geldim. Maç bitti. E, katil bakalım. Yok. Murder kaybetmiş. Hero kazanmış zaten Hero. Çünkü zaten şey ölmüştü. Şerif gözümün önünde ölmüştü hem de. Göz... <laughs> bir anda <laughs> öldü.
Ana adam öldü lan.
Ne diyorsun lan? Ha, neyse. Arkadaşlar şimdi harita seçiyoruz.
Adam öldü.
Arkadaşlar en sevdiğim harita. En sevdiğim harita var bakın. Reşat adını okuyamıyorum ama en sevdiğim harita var. Burada. Seçtim şu anda onu.
Allah.
Arkadaşlar yakında harika bir şey yapacağım.
Lan.
Ee, şey No Way Out diye bir tane e, hapishaneden kaçış oyunu vardı. Onun e, Roblox Mad City versiyonunu yapacağım. Mad City hapishanesinden falan kaçacağız. Gayet zevkli olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar en innocent'im.
Kuzey, ben bu bilgisayarın ağzını sabahtan beri sorun ne biliyor musun?
Evet. Neymiş?
Gitmişim biri otomatik olarak bağlanı çıkarmış şeyden ee, Bak Roblox'a giriyor ya. Ya bu kadar basit bir şey için bir saattir uğraşıyorum ya.
Arkadaşlar Çağan da gelecek herhalde şu anda. Çünkü bu bölümde bitince
Abi oğlum biliyor musun? Biri otomatik olarak internete bağlanı kapamış yanlışlıkla. Sonra bir saattir uğraştığım şey bir dakikada çözüldü.
arkadaşlar burada daha demin şey sesi geldi. Bıçak sesi geldi. Birazcık tedirginim. Buralarda adam olabilir.
Diğer ben de geleceğim.
Arkadaşlar Çağan da geliyor. Şuraya girelim.
Ağzını kırdığımın bir interneti ya. Ben de diyorum sabahtan beri Roblox niye açılmıyor?
Burada bıçak üretiyorlar. Burada bıçak üretiyorlar.
Meğer sen internete bağlanmamışsın ya.
Evet. Çağan'ın <laughs> şeyleri.
Bir saattir uğraştığım şey internet yüzündenmiş.
Arkadaşlar Çağan'ın da video çekecektik. Çağan'a video çekemedik çünkü Çağan'ın internetle alakalı bir, bir şeyle alakalı herhangi bir işte ben de bilmiyorum tam olarak ne olduğunu. İnternet
Yalancı. Benim sesim gel, sesim gelsin sadece diye benim videomu da unuttun. Ee, yarın bana iki tane video çekeceğiz, sana sıkın, tamam mı?
neden ben kendime de çekerim.
Doğru, mantıklı adam bak. Hocam.
Çağan sana iki tane çekerim, sonra bana bir tane çekerim. Allah Allah. Belki yarın vaktim olur. Ee, arkadaşlar <laughs> yarın
Aa, tamam. <laughs>
yarın video gelmezse anlayın ki Çağan beni bitirmiştir iki video çekip. <laughs> Yarın video gelmezse öyle anlayabilirsiniz. Bu arada level'ım benim birazcık düşük bu oyunda. otuz otuz kaçtı? Ee, bakayım şuradan kenardan kenardan bakıyorum level'ıma. Kuzey X'e otuz dört level'ım var. Ben normalde bu oyunu iyi oynarım ama uzun süredir uzun süredir oynamadığım için level'ım birazcık düşük kaldı. Arkadaşım Çağan sen geldin mi? Aha Çağan da gelmiş arkadaşlar. Bakın burada. Noel Baba. Ya yine innocent.
Size hediye yok arkadaşlar. Hediye getirmeye unuttum.
Arkadaşlar yine innocent oldum. Bu arada bu son maç. Çağan son maça yetiştin, ne düşünüyorsun? Çağan son maça yetiştin, ne düşünüyorsun?
Yetişemedim, oyuna giremedim. Oyuna giremedim ki.
Arkadaşlar şu an böyle kaldı, görüyorsunuz.
Oyuna sokmadı beni.
<laughs>
Aha soktular.
Lan.
Aha innocent.
Lan hayır.
Lan.
<laughs> Arkadaşlar bir kere bir, bir tane daha maça giriyoruz.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Oğlum daha saniye bitmedi.
Bu arada o adam hile he.
Hakikaten bir şey oldu orada.
Abi eline bıçak silah. Adam uçuyor.
Adam hile. Hocam adam hile çıktı.
Adam hile arkadaşlar.
Hocam adam hile çıktı, gel buraya geçelim.
Bu arada gerçekten hile. Video muydu? Lan bu senin kanalını takip ediyor.
Yok, o başkasına diyordur bence.
Video.
Bu kim lan hakikaten? Bakayım adını okuyayım.
Kime diyor?
Fol Finsenan kırk yediymiş.
Video mu?
Garip bir ismi var. Başkasına diyor.
Oğlum video mu diyor?
Bence başkasına diyor da bilmiyorum. Ee, benim kanal daha o kadar tanınmıyor çünkü. Yine Innocent abi. Şu videoda bir türlü murder olamadım ya.
Nereye oldu? Ben iki kez oldum ya.
Bu, tabi bu videoda olamadım. Video, video içinde olamadım.
Yaklaşma vururum. Bak bak. Yaklaşma silahımı çıkartırım öldürürüm.
Çan, Çan. Benim murder olup olmadığımı anlamak istiyor musun? Çan.
Evet.
Şu an seni öldürmüştüm murder olsaydım. Asansöre girdim.
Çok şüpheli. Ya! Abi adam uzaktan öldürüyor ya.
Abi. Eğer abi, Çan, murder ol, ol, olup olmadığımı anlamak istiyorsan daha demin anladın.
Abi başka server'a mı girsek? Bu adam çünkü şey hile açmış.
Arkadaşlar Çan doğru düzgün oynamadan Çan doğru düzgün oynamadan Çan gitti. Ee, aha burada. Katil burada.
Abi adam teleportlandı.
Katil burada. Katil burada.
Adam hile. Adam hile.
Katil sinema salonunda. Şuraya atlayayım. Kaç.
Adam hile. Adam adam şu an nerede biliyor musun?
Kaç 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 kaç. Nerede bakayım? <laughs> Ben ben göremiyorum.
Lobide. Adam şu an lobide. Bizim lobi hani oyun başlatan yer var ya, orada bir yere ışınlandı.
Ya
Nereye ışınlandı? Adamın yanına ışınlandı.
anlamadım.
Kuzey adam gerçekten hile. Adam ışınlanıyor.
Arkadaşlar videoda hile. Videoda hile yakaladık. Buraya saklanabiliyoruz mu?
Ben bunu bu arada şey yaparım, reportlarım.
Şerif burada. Çağırsın onu rica etsem bir reportla.
Falan.
Biz de Şerif'in yanına gidelim. Hayır, Şerif'i kesmiş. Şerif'in adam ışınlandı, yukarı ışınlandı. Adam gerçekten yukarı ışınlandı, Şerif'i kesti. Bir şey yaptı adam.
Başka bir server'a mı gitsek?
Abi bu benim e, son maçım çünkü video o kadar uzun tutamayacağım diğer videolar kadar dediğim gibi. Bir tane evet şu
Abi sen adamı bulamazsın. Adam şu an bizim yanımızda.
bilmiyorum abi. Kafam karıştı lan.
Adam şu an yanımızda bizim.
Lan
Adam ışınlanıyor diyorum ya.
arkadaşlar adam
Abi adam bizim lobimizdeydi bak.
hile.
Adam
Neyse arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum.
buradaydı sen. Abi adam Buradaydı, sen hala shift tabancasıyla gidiyorsun.
Bakın arkadaşlar, reportlarsınız. Reportlarsınız. Bakın adamın adı burada. T M yazıyor. T M yazan adamı reportlayın. Tamam.
Bak bu adamı.
Arkadaşlar bakın üstünde T M yazıyor. Adı da zaten buradan görüyorsunuz. I D'sini de e, belki bulamazsınız ama ben bu adamı.
Oğlum T B yazmıyor. Wolf, Wolf Sinan kırk yedi.
Hayır hayır adını demiyorum. Adını demiyorum. Chatten T M yazdı da. Arkadaşlar burada videonun sonuna gidelim. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bugün Murder Mystery iki oynadık. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.